Ümmü Gülsüm şişme oyun alanına geldi şimdi. Bakalım tırmanıyor. Tırman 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 hadi anneciğim. Aferin benim kızıma. Oo, hadi kay bakalım be. Dikkatli ol, dikkatli ol, öyle değil. Hadi kurbağacık. Ay, merhaba. Ümmü Gülsüm kaydı, göremedim.
Abla özür dilerim, o benim kuzenim de.
Ha yok, bir şey yapmadı ablacığım.
Ha yok.
Bakıyor, çok tatlı.
Çok özür dilerim de.
Maşallah. Bebek çok tatlıymış. Küçük bir bebek geldi, bana bakıyor. Oo. Ümmü Gülsüm nasıl kaydın annem sen öyle? Hadi prensesim çık bakalım, çık çık çık. Koş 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 koş. Düştü Ümmü Gülsüm, düştü. Hadi bakalım çık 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 çık. Çık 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 çık. Ümmü Gülsüm'e bakın arkadaşlar, nasıl hızlı çıkıyor. Hadi bakalım kay anneciğim. Oo. <laughs> Tam. Ne oldu, bacağım mı acıdı? Evet kızarmış bak, kalk bakalım. Ha yok, yara yerin acıdı. Tamam yok bir şey, gel. Bir şey yok, bir şey yok. Hadi bakalım. Bence merdivenden çık anneciğim. Hadi bir daha kay bakalım be. Hadi kay prensesim. Merhaba. <laughs>